Nasılsın Aziz abi?
Çok şükür. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şimdi bu ciğeri bu kadar isotla mı pişiriyorsun?
Evet.
Bu acıyla ay yanacağım. Urfa yanıyor, ciğerler, dumanlar tütüyor, mis gibi koku var ama sabah sabah bu ne sıcak bu duman, ateş, aman Allah'ım.
Ama bu sıcak olmasa bizim isotlarımız olmaz yani. Urfa'nın ciğerinin tadı olmaz yani.
Sen saat kaçtan beri burada oturuyorsun?
5'ten. Sabah 4.30'da geliyorum.
Zaten saat 6 Aziz abi. Hı hı.
5'ten mangalımı yandırıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra işte işime başlıyorum.
Bu ateş, yani şu ocağın başında 50 derece şu an, kesin onu biliyorum ama.
Yani işte çok şükür bize yani çalışıyoruz yani.
Ekmek parası desene Aziz abicim ya.
Ekmek parası ne yapalım?
Aziz abicim, Urfa'da sabah sabah ciğer yemek bir gelenek mi?
Urfa'da bu ciğeri sana sabahları erken yiyeceksin. Genellikle yani.
Niye sabahın ezanında?
Şimdi her memleketin kendine göre bir yiyeceği vardır.
Evet.
Şanlıurfa'nın da sabahleyin erken ciğeri vardır.
Peki mideye dokunmuyor mu?
Yok.
Bu acı biberler, bu ciğer.
Mesela bak bu biberlerimiz tam şimdi şu an bu mide doktoru yani.
Eyvah eyvah. Mide doktoru mu?
Evet.
Ama aç karnına yakmıyor mu Aziz abi?
Yakmaz. Yakmaz.
Nasıl yakmaz?
Denemesi bedava, yersin bakarsın.
Şifa mı verir?
Evet. Mideni iyi olur yani.
E peki daha kötü olursam, hastanelik olursam?
Çok çok öleceksin. Başka var mı yani?
Oo valla bu olmaz abi, benim daha yapacak bir sürü işim var.
<laughs> O zaman yersin, şifasını görürsün.
Ben ölmek istemiyorum. Bu isotlar da bu ciğerde olmak zorunda mı?
Evet.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Peki isotun içinde başka bir baharat var mı?
Yok.
Hiçbir şey yok.
Yok.
Ki bu soğanlar niye böyle burada?
Soğanları kendi müşterilerimiz kendi kendine doğruyorlar.
Kendileri mi doğruyor?
Evet.
Niye sen doğramıyorsun?
Doğranmış soğan bir işe yaramaz.
Altı üstü bir soğan bu, çok hani önemli bir şey değil ki.
Ya şimdi soğan kendin oturuyorsun, ayarlıyorsun.
Aha.
Elinden.
Ne kadar yiyorsan soyuyorsun.
Evet. Ama
Kendi elinden zevk daha zevkli olur yani.
Kendi elinden daha lezzetli oluyor. Önce ciğerleri aldın, bir ısıttın. Sonra isota bandırdın.
evet.
Sonra tekrar aldın ocağın üstüne.
Evet.
Niye?
Bu biberin yani terbiyesi sayılır yani, ciğerin.
Genelde ciğerde bir koku olur derler. Hele yeni nesil insanlar ya da gençler ciğeri pek sevmezler.
Denemesi bedava. Türkiye'de ya benim söylememle olmuyor yani.
Önce gelsin Urfa'da yesinler.
Çok insan geldi benim yanımda yedi.
Ha.
Bu ciğerin kokusu yok. Ama her memlekette pişiriyorlar. Urfa'da dahil pişiriyorlar, kokusu var. Denemesi bedava.
Sen ne yapıyorsun da koku olmuyor?
İyi pişireceksin. Ciğerin özelliği pişirmesindedir yani.
Peki ciğerin pişmiş kıvamı nasıl oluyor Aziz abicim?
Ancak pişirim iyi, tadına bak.
İyice piştiğini, hani koku gelmeyeceği kıvamını nasıl anlıyoruz?
Dört tarafını pişireceksin.
Dört tarafını.
Böyle parmak, el tadı dediğimiz var ya. Bak böyle çeviriyorsun yani.
Ha. Aziz abi ben de yapayım mı?
Buyurun.
Yani şunları şöyle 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 oynatıyor muyuz?
Evet, oynayacaksın.
E durmadan bu kadar şey nasıl oynatacağım?
Oyna.
Daha bu bir porsiyon.
Ha? Ha, daha çok porsiyonlar da oluyor.
Evet.
Bu ciğerin en önemli mezesi nedir?
Soğan, isot, başka bir şeye gerek yok.
Hı hı. Yani Türkiye'nin neresinde olursan ol,
Soğansız, isotsuz ciğer yenmez.
ciğer yenmez.
Evet.
Ciğer hangi hayvanın ciğeri?
Küçük baş.
Peki büyükbaşın ciğeri yenmez mi?
Yeniliyor, o da yeniliyor. Kuzu ciğeri daha güzeldir yani. Bütün ciğerciler hiçbir ciğeri bilmiyorlar yani.
Yo.
Bilen yok, ben öyle konuşuyorum.
Özgüven tavan.
Evvelden satana ciğeri kimse yemezdi.
Hı hı.
Hani 15 yıldan beri ciğer şimdi en popüler bir şey olmuş yani.
Evet. Neden popüler oldu Aziz abi?
Ciğer yine popüler eden biz olduk yani.
Senin gibi ustalar güzel pişirirse tabii güzel olur.
Tabii evvelden kimse ciğeri yemezdi, atarlardı yani. Bakma şimdi ciğer ele geçmiyor yani.
Hmm.
En pahalı bir şey şimdi ciğer yani. Şu an pahalı yani. Evvelden ucuzdu yani.
Urfa'da ciğerin sabah kahvaltı olma kültürü nereden gelmiş?
Benim babamdan geldi.
Babandan mı?
Evet.
Allah Allah.
Gerçek. Türkiye ciğeri benim babam tanıttı yani.
Tanıttı.
Tanıttı yani. Ciğeri kimse bilmezdi yani. Eyüp Usta bir de lastikli kalır.
Hmm.
Türkiye duysun yani bunu. Bu gerçek yani.
Babanızın ismi ne?
Eyüp Usta.
Peki Eyüp Usta kaç yıldan beri ciğercilik yapıyor?
65, 64 benim yaşımdan bir yani.
Senin baba mesleğin yani.
Evet.
Niye senin babandan önce kimse ciğer yemiyor muydu abi?
O zaman bak, o zaman da İbrahim Tatlıses'in babası vardı. O zaman kimse ciğeri bilmezdi.
Yani normalde insanlar hayvanı kestiğinde ciğeri yemiyorlardı.
Ya yiyorlardı ama böyle yemiyorlardı yani.
Nasıl yiyorlardı abi?
Bu kadar sevmiyorlardı. Ben sana onu anlatmak istiyorum.
Ha siz sevdirdiniz sülalece.
Ha, sürece ailece yani derece.
Ailece. Peki ailede başka kimse var mı ciğerci?
Yok, beni bu terletti ya vallahi ya.
<laughs> Sen alışıksın zaten Aziz abi.
O ben mangaldan değil, ben bu konuşmadan sıkıldım yani.
Aa niye?
Gerçek ben deyim sana. Ya ben soru
Baban nasıl ciğer yapardı abi?
tablada satardı. Sonra geldi köşede burada açtı dükkanı. Dükkanı yoktu, kulübet yani. Ondan sonra tutuldu yani yavaş yavaş. Meşhur oldu yani. Ondan da ben devraldım. Eyüp Usta'da ben Aziz Usta yaptım. Ben de 90'dan belli yapıyorum bu işi. Ben de yani hemen hemen Türkiye'ye tanıttım yani. Dünyaya tanıttım yani.
Onu görüyoruz zaten Aziz abi.
He.
Sabahın bu saatinde senden başka hiç kimsenin dükkanı bu kadar kalabalık değil.
Ya şimdi şu an kalabalık değil yani. Sen daha kalabalık görmemişsin. Burada bir ciğer yemek için 1,5 saat bekleyen vardı yani. 1,5 saat.
Ama ben geç kaldım Aziz abi. Benim saçım başım sabahın altısında bu kadar takı makı, makyaj.
E tabii bizim bayanlarımız biraz şey yani. <laughs> Tamam o zaman Allah sizden razı olsun.
Ancak hazırlandım Aziz abicim. Ciğerin faydaları neler?
Ciğer çok faydalıdır, çok da zararlıdır.
Niye zararlı abi?
Ya, iyi ciğer olmasa sana tokanır yani.
Ciğerin iyisini kötüsünü nasıl anlıyorsunuz?
Ben anlarım, sen anlayamazsın ki. <laughs> Gittiğin vakit seni kandırmaması lazım yani.
O zaman iyi bir ciğerci bulmak lazım.
Tabii iyi bir ciğerci bulman lazım yani.
Yani her yerde de Aziz Usta yok ya.
Tabii doğru diyorsun.
Ben buldum, ne kadar şanslıyım değil mi Aziz abi?
Sen buldun ama yemedin daha, iyisen.
Yiyeceğim ama biraz öğreneyim ne oluyor ne bitiyor. Ondan sonra acı biberleri, soğanları kendim soya soya yiyeceğim Aziz abi.
Başım.
Aziz abi, bir de Urfa'da şöyle bir deyim var.
Evet. Nasıl bir deyim var?
Ciğerimi ye.
Tamam.
Ne demek?
Urfa'ya gel, ciğerimi ye.
Aynen.
Yani Urfa'ya geldiğin vakit boş gitme. Geliyorsun mesela benim ciğerimi ye, sen de meşhur ol.
Yani Urfa'da ciğer aslında kıymetli bir şey.
Tabii ciğer şimdi şu anda değil, Türkiye'de kıymetli yani.
Ama Urfa için özel bir şey yani.
Tabii Urfa için ciğeri, şimdi Diyarbakır değil ciğer bizim, Antep diyor ciğer bizim ama ciğeri icat eden benim babam diyorum sana bunu.
Ya bu çiğ köfte gibi olmuş artık. Herkes kendince bir usul tutturmuş gidiyor.
Ama çiğ köfte yine Urfa'nın. Hiç kimse demesin ki bizim.
Ya şimdi Urfa'nın mutfağı <laughs> ayrı.
Çiğ köfte gene Urfa'nın.
Aziz abi niye zoruna gidiyor?
Ya niye zoruma gelsin? Antep diye benim, Adıyaman diye benim çiğ köftem. Ama Urfa'nın çiğ köftesi.
Kimse de çiğ köfteye sahiplenmesin. Çiğ köfte Urfa'nındır. Çiğ köfte Urfa'nın olmazsa olmazıdır.
Ya tamam. Her yörenin de kendine göre, hayır, çiğ köfte yoğurma şekli, tarzı olur.
Evet. Bir özgü kültürü vardır. Olmaz. Olmaz.
Gaziantep çiğ köftesi, Adıyaman çiğ köftesi.
Olmaz. Olmaz. Çünkü neden olmaz?
Neden?
Bizim isotumuz olmazsa olmaz. Biz Urfalılar Türkiye ve dünyanın her yerinde yetişen bibere biber deriz. Bizimki isot, biber değil. Onlar biberle yapıyorlar biberi. Bizimki isot.
Usul usul değişiyor. Şimdi çiğ köfte Antep usulü var, Adıyaman usulü var.
Ya usul usul değişir var mı yok? Yok yok yok. Çiğ köfte bir tek bir yere mahsus. Urfa'nın.
Orası nedir?
Antep.
Antep. Buradan tonlardan fıstık oraya gidiyor. Bak oraya de ki bizim.
Aslında her şey Urfa'nın. Her şey Urfa'nın.
Aa, bütün Anteplileri bana düşman edeceksiniz vallahi. Aziz abi biz çok konuştuk. Hadi sen bana biraz şöyle ekmek arası ciğer ver, ben yiyeyim. Bir tadına bakayım. Bu kadar övdün. Bakalım nasılmış, değil mi?
Ben Dubai güzeli almaya geldim, elime kadar sıkmadı ya.
Aa, estağfurullah abi ya. Ben sana ne yaptım?
Vallahi beni terletti ya.
Aa, zaten ocağın başındasın. Çok sıcak abi. Ben de terledim vallahi. İçime fenalık geldi.
Alım onu.
Benden sıkıldı Aziz abi ya.
Ya ben konuşmanın şeyinden çok bak şeye gelmiyorum yani.
Ama bak sana soru soruyorum. Ciğerin faydaları nelerdir? Hala cevap vermedin.
Ciğerin faydaları, bak dedim ya.
Kan yapar.
Evet, ciğer kan yapar.
Kalbe faydalı, beyne faydalı.
Yok, yok. Kalbe faydası yok.
Neye faydası var abi?
Çok kuvvet yapar. Kuvvet yapar. Kan yapar, evet.
Güç yapar.
Ama başka bir şey yapmaz.
Kan yapar.
Kusura bakma.
Biz başka bir şey yapmaz mı?
Yok abi, yakmam yakmam, kusura bakma.
Bismillah. Ay, yakacaksın beni. Heh, Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi gerçekten bunu iyi. Şimdiye kadar ciğer mi yemişsin, başka bir şey misin, onu bana söyle.
Tamam vallahi söz. Sen bu kadar söyledin diye özellikle tadına bakacağım ki ben ciğer de çok severim.
Daha bakalım. Böyle bir ciğer yedim mi şimdiye kadar?
Aziz abi peki sen hep kahvaltıda ciğer mi yersin?
Her sene yaşım 55, 50 yıldan beri yiyorum.
Her sabah.
Her sabah.
Hiç kahvaltı etmez misin?
Pazar günleri o arvatla yapıyorum.
Aa, Arvat da. <laughs> Yengemiz nerede?
Arvat dediğim benim eşim yani.
Ya onu anladım. Yengemiz nerede?
Şu an İzmir'de.
Tatildeler.
Aziz Usta çalışsın, yengemiz tatil yapsın.
Arvat da iyisin.
Tabii ki bu dünyanın kuralı. Benim elim yandı ama şu anda benim bunu yemem lazım Aziz abi.
Hadi o zaman tamam hadi.
Hani soğanı nasıl soyacağım? Ömrümde ilk defa sabahın bu kadar erken saatinde soğan yiyorum. Sağ ol abi, ellerine sağlık.
Bir saniye.
İsot da mı?
Ya evet, tokalmasın yani.
Ay vallahi biz mide fesatına yakalanacağız. <laughs> Tamam. Tuzsuz da olmaz tabii. Urfa'nın en eski ciğercisi Aziz Usta'nın elinden ciğer, soğan, isot üstüne isot, tuz, bu kadar acıyla inşallah mide fesatı geçirmem tabii. Deniyorum. Bir şey olursa acile beni götürürsün artık abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben seni sahibe bakarım.
Aziz abi ya.
Gerçek. Şaka maka bir taraftan yani gerçek güzel yani.
Senin bu egonu ben şimdi anlıyorum. Vallahi boşuna konuşmuyormuş ya.
Şimdi Türkiye'de ne kadar insan varsa hepsi bizim tezgahımızdan geçmiş yani. Bizim yemeğimizi yemiştir. Buyurun. Bunu da üstüne dişle.
Acı mı bu?
Ya sen dişle iyi bir şey olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.